Merhaba arkadaşlar. SketchUp Enscape sürümünü bugün yayınladı. 3.3 sürümü yayınlandı ve çok güzel gelişmeler var. Aynı zamanda V-Ray ile birleşme sonrasında bu sürümün en nihai ve hızlı sürüm olduğunu ve hataların giderilmiş sürüm olduğunu söyleyebiliriz. Rhino, SketchUp, Archicad, Vectorworks ve Revit için bugün 3.3 sürümü yayınlandı ve 2022'ye kadar, 2019'dan 2022'ye kadar bütün sürümler destekliyor. Rhino'da 6 ve 7'yi, Archicad'de ise 22, 23, 24 ve 25 sürümlerini destekliyor arkadaşlar. Vectorworks'te işte 2020 ve 2022 arasındaki sürümleri destekliyor. Şimdi burada gelen özelliklerden bir tanesi arkadaşlar, alfa kanallı dışarı çıkarma, malzeme üzerine yazma, yani kaplamaların birazdan göstereceğim. Yeni gelen yüklemeler, modeller arkadaşlar. Enscape'in render ekranının ön planda tutulması, Japonca dil desteği ve SketchUp 2020 desteği. Şimdi ekranın ön planda tutulması ne anlama geliyor? Şu şekilde biz render tuttuğumuz arkadaşlar, bakın arka pencereye geçtiğimde render penceresi gidiyor, kayboluyor. Ama render penceresinde çark simgesine bastığınızda, preferans kısmına geldiğinizde Pin Enscape butonuna bastığınız ve kapattığınız arkadaşlar, artık tek monitör kullanan arkadaşlarımız bu şekilde Enscape'in render ekranını burada tutabilir ve bu şekilde burada devam edebilirler gördüğünüz gibi. Bu birinci sekmemiz arkadaşlar. İkinci olayımız, hemen bakalım. Mesela ayna kısmında sorunlarımız vardı. Onu yapalım isterseniz. Şunu mesela aynı yapalım arkadaşlar. Tamamen siyah çekiyorum. Bakın reflection ve yansıma ve kırılma etkileri gerçekten düzelmiş. Yansıma gerçekten çok güzel çalışıyor. Ayarlar kısmına gidelim. Buradan siyah kısmı en beyaza çekiyorum arkadaşlar. Bakın yansıma iyice arttı ama şey bozulmadı. Specular etkisini iyice artıralım. Transmit'i şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle bakalım. Roughness değeri, metalik değerini iyice artıralım. Gördüğünüz gibi artık yansımalarda sorun yok. Tamamen karşı tarafı yansıtır şekilde devam ediyor. Bakın arkadaşlar. Şöyle bir hesaplama yapıyor kendisi. Çevirdiğinizde hafif bir bozulma var ama bıraktığınızda önceki yansıma tekrar geliyor. Yani aynı yansımasında artık uzaktaki ve yakındaki nesnelerde sorun yok. Bakın en uzaktan bakıyorum. En uzaktaki havuzun yansıması gayet iyi bir şekilde görünüyor. Tamamıyla ayna yansıması yaptığım için bu şekilde bir değer arkadaşlar. Şöyle bunu çekelim. Şunu da siyah yapalım. Şuradan Opacity'sini düşürelim arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi bir işlem. Şimdi burada bu pin olayını yaptık. Ayna kaplamasını gösterdik. Reflection ve refraction yani kırılma ve yansıma olayları düzelmiş. O hataları gidermişler arkadaşlar. Onun dışında arkadaşlar burada şöyle bir durum söz konusu. Şurada Site Content, Site Map diye bir olay var. Site Map kısmına bastığınızda arkadaşlar şurada ben tekrar burayı kaldırayım. Yeniden yapalım. Ben kaldırmıştım çünkü. Şimdi burada bu binanın arazi olarak bir yere yerleşmesi gerekiyor arkadaşlar. Yani şehir planlamacıları için yapılmış bir özellik ve çok güzel çalışıyor. Şurada Add Site dediğinizde arkadaşlar basıyorsunuz Add Site kısmına. Location kısmında size bir yer veriliyor. Mesela bu rastgele bir yer. Mesela benim binam da şu. Binamı şöyle çeviriyorum arkadaşlar. Yani şuraya ben oturtmak istiyorum binayı. Veya şurada bir boşluk var. Bakın şuraya oturtmak istiyorum diyelim. Şurada benim binam olsun diyelim. Şuradan adresi girebilirsiniz. Adresi girdiğiniz zaman size gelecek olan adres sayfası buraya getiriyor binanızı. Binayı getirdim. Şu imleçle binanın yerini oturtabilirsiniz. Şunları rotate yapıyorsunuz arkadaşlar. Şunlarla artı eksi yaparak binanın yerini belirleyebiliyorsunuz. Bakın gayet büyük bir alan var ve bu alanı iyice büyütebiliyorsunuz. Bakın arkadaşlar inanılmaz derecede büyüyor. Şöyle şöyle yapalım. Şu kısmı alalım. Şöyle hatta bunu çevirip de yerini ayarlayabiliyorsunuz. Import dediğinizde arkadaşlar bu alıyor. Oradaki binaların görünür görünmez kısımlarını buraya aktarıyor. Bakın. Benim binam burada. Burada bir yol varmış, rampa varmış sanırım. Buradaki kısmı benim binamı buraya oturtuyor. Bakın arkadaşlar. Buradaki binalarla beraber şehir planlamacıları için gerekli olan o şehrin silüetini alıp buraya yerleştiriyor. Gördüğünüz gibi. Yollar, binalar. Sanırım kabaca bu işi yani görmek açısından, nasıl geliştiğini görmek açısından güzel bir yöntem. Şuradan gözü kapatıp açtığınızda görebiliyorsunuz. Bakın şuradan modelin gidişatını. Şuradan resetleyebiliyorsunuz. Tekrar remove dediğinizde bunu kaldırıyor arkadaşlar. Buradan tekrar kapatıyorum. Yaklaşayım tekrar binama. Bir de şöyle bir şey var. Kaplama kısmında replace kaplama diye bir olay var arkadaşlar. Mesela bakın şimdi şuradan ben şu kaplamayı değiştireceğimi düşünelim. Burada şu kaplamayı seçtiğimizi düşünelim arkadaşlar. Kaplama kısmına gittim. Şimdi burada ters çalışan bir olay var aslında. Ben bunu çok beğenmedim. Mesela şuradan siz şu kaplamayı seçtiğinizde, aktif ettiğinizde burada bir kaplama belirliyor. Bakın şurada. Buna sağ tıklıyorsunuz. Replace with Enscape Material diyorsunuz. Aslında kaplama kısmından buraya aktarsak daha basit olacak ama tam tersini yapmışlar. İlk önce kaplamayı seçiyorsunuz, daha sonra değiştir diyorsunuz. Replace diyorum, değiştir diyorum. Buradan mesela şu olsun diyorsunuz.
Buradan şunu seçiyorsunuz. Bakın bir kere seçtim, hemen oldu. Şu replace butonuna basınca bakın bunu hatta şuradan anlık görebiliyorsunuz. Tabii şeyini ayarlamak gerekiyor. Seçtikten sonra büyüklüğünü ayarlamak gerekiyor. Mesela şunu seçtim diyelim. Gördüğünüz gibi mesela beton. Bunu seçtiğinizde replace dediğinizde değişiyor. Anında değişimi görebiliyorsunuz. Güzel bir özelliği var arkadaşlar. Gayet güzel yapmışlar o kısmı. Onun dışında arkadaşlar burada ayarlar kısmında, render kısmında şu göz simgesine bastığınızda arkadaşlar şurada output kısmında export ID material deep channel ve alpha channel kısmını veriyor. Alpha channel kısmını şuna işaretlerseniz bunu arka taraf temizlenmiş bir şekilde dışarıya çıkartabilirsiniz. Bakın şimdi şöyle yapalım. Render alalım. Güzel bir özellik. Özellikle Photoshop'ta işlem yapmak için arka taraf eğer ağaçsa ağaç kısımlarında çıkartarak size veriyor arkadaşlar. Hatta şöyle bir şey yapalım. Model kısmından ağaç ekleyelim buraya arkadaşlar. Ağacın arka tarafında nasıl temizlediğini görelim. Gayet güzel temizliyor. Güzel yapmışlar. Şuradan ağaç bölümünden. Tabi modeller de ekstra olarak modeller de gelmiş arkadaşlar. Yeni modeller. Onları da söyleyecektim. Tam denk geldi. Buradan yeni modelleri seçebiliyorsunuz. Şunu alıyorum mesela. Şuraya koyalım bir tane. Şuraya da koyalım. Daha önce 3.2'de kasılmalar vardı. O kasılmalar biraz gitmiş arkadaşlar. O kasılmalar biraz gidermişler. Mesela şuradan render ekranına geldim. Şu kısmına bastım. Masaüstü modeller diyelim. Buradan. Şuradan işaretledik mi bakalım bir. Evet, Alpha Channel işaretli. PNG olarak çıktı alsın. Ultra HD render butonuna basıyorum. Modeller kısmından buraya çıkartacağım dışarıya. Şu an render aşaması başladı. Exporting image diyor arkadaşlar. Dışarıya bunu çıkartıyor. Gördüğünüz gibi. Render süresi bir 2 saniye, 2-3 saniye uzamış. Yani saniye bazlı olduğu için çok da önemli bir durum değil. Bakın arkadaşlar. Şu renderımız, şu siyah beyaz, Z-depth bu şekilde devam eden bir süreç. Burada şurada alfa kanalımız bunun tamamıyla siyah beyaz olarak dışarı çıkarmış gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunu zaten Photoshop'ta işleyerek alfa kanalında kullandığınızda arka planı tamamen temizleyebiliyorsunuz. Çok güzel bir özellik. Daha önce benim bu göstermiş olduğum sistem kısmındaki kısımda bu şekilde etraftaki binaları bir kutu şeklinde kaldırarak etraftaki modellerin gözükmesini size sağlıyor arkadaşlar. Zaten etrafı yeşillendirdiğinizde sizin binanızın durduğu kısmı bu şekilde ifade etmek için güzel bir yöntem olduğunu söylemek isterim. Gayet güzel bir işlem olmuş ve güzel çalışılmış bir sistem arkadaşlar gördüğünüz gibi. Render kısmında da kalite artırımı var gibi görünüyor arkadaşlar. Benim şu an gördüklerim onlar arkadaşlar. Gayet kaliteli bir sistem Enscape. Kullanmanızı öneririm. Gayet hızlı çalışıyor. V-Ray render kalitesinde dinamik olarak render almanızı sağlayan bir render motoru Enscape arkadaşlar. Enscape ile ilgili zaten benim 3D eğitim setleri setimde de arkadaşlar biliyorsunuz bununla ilgili eğitim setlerini ben yayınladım. Onlardan izleyerek Enscape konusunda daha da fazla uzmanlaşabilirsiniz. Şurada Enscape salon iç mekan eğitimi ve burada görünmeyen ama şuradaki eğitim setleri kısmını, kurslar kısmına geldiğinizde arkadaşlar buradaki eğitim setleri, mesela Enscape dış mekan seti, Enscape'in iç mekan seti aşağıdaki setlerden mutfak eğitim seti, salon ve şuradaki Enscape iç mekan yatak odası eğitimiyle beraber Enscape'i çok kaliteli bir şekilde öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Ben burada YouTube'da olmayan, YouTube'da bulamayacağınız bilgileri 3D eğitim setleri sistemdeki kurslarla beraber anlatarak sizlerin render motorlarını daha iyi öğrenmenizi sağlayacak önemli hususları burada anlatıyorum arkadaşlar. Bunlar çok önemli konular. Özellikle Lumion konusunda, Enscape konusunda, SketchUp V-Ray Next konusunda, D5 konusunda, SketchUp V-Ray'in 5.1 konusunda, bütün renderlar, render eğitimleri konusunda sizlere YouTube'da bulamayacağınız anlatım tarzı ve kaliteli içerikle beraber sizlere anlatıyorum. 3D eğitim setleri.com'un böyle bir farkı var arkadaşlar. Kurslara katılıp kendinizi üst düzeyde geliştirebilirsiniz. Çünkü YouTube'da kimse bu bilgileri size direkt olarak vermez. Verse de parça parça verdiği için, hepsi bir arada olmadığı için hızlı bir şekilde öğrenemezsiniz arkadaşlar. O yüzden böyle bir site kurdum ben. Bu site üzerinden de sizlere hizmet vermekteyim arkadaşlar. Bu Enscape ile ilgili yeniliklerimiz bu kadar arkadaşlar. Enscape render motoru gayet kaliteli, gayet hızlı ve dinamik render motoru. Tabi her render motorunun olduğu gibi bunların da ipuçları ve kaliteli render'a gitme aşamaları var. Onlara dediğim gibi 3D eğitim setleri.com'da anlattım arkadaşlar. Ayrıyetten bizler sizlere 3D eğitim ve 3D görselleştirme konusunda da özel olarak destek veriyoruz arkadaşlar. Özel eğitim almak isteyenler kapak fotoğrafımızdaki mail adresinden bize ulaşabilirler. 3D görselleştirme ve mimari projelerinizi 3D ortamında kaliteli görsel ve gerçekçi görsel olarak bizlere aldırmak isterseniz yine kapak fotoğrafımızdaki mail adresinden, YouTube kapak fotoğrafındaki mail adresimizden bizlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu dersimiz bu kadar. YouTube katıl butonumuza basmayı unutmayınız. Videolarımızı beğenin. Enscape ile daha fazla video içerikleri gelecek arkadaşlar yakın zamanda inşallah. Herkese sevgiler, saygılar. Tekrar görüşmek üzere.